Ankara Halk Ekmek olarak beş yıl önce hayata geçirdiğimiz Başkent Market projesi ürünü kooperatiflerimizin yanında olduk. Toplam yetmiş üç kooperatiften yaklaşık beş yüz elli milyon liralık yöresel ürün satın alarak üreticimize önemli ekonomik destek verdik. Şu anda yeni Başkent Market şubemiz, üç fabrika satış mağazamız, üç başkent büfesi olmak üzere altı buçuk milyon Ankaralı'ya en iyi, en kaliteli hizmeti en uygun fiyata sunuyoruz. Kısacası Başkent Market projesi çok önemli bir misyonu yerine getiriyor. Başkent marketleriyle, büfesiyle, şubeleriyle Türkiye'deki en büyük belediye marketi olma özelliğini taşımaktadır.